Uluslararası Hristiyan Kurumu iki bin yirmi birde Hristiyanlara en çok zulüm uygulayan ülke, kişi ve örgütleri açıkladı. yüz elli sayfalık raporda yirmi dört zulüm vakasını ayrıntılarıyla yazdı.
Uluslararası Hristiyan Kurumu en şiddetli yirmi dört zulüm vakasını yüz elli sayfalık bir raporda ayrıntılarıyla açıkladı. En şiddetli üç zulüm vakasında bir ülke, bir örgüt ve bir kişi seçildi. İlk olarak Hristiyanlara yönelik zulmün en şiddetli yaşandığı ülke Nijerya olarak seçilirken, Uluslararası Hristiyan Kurumu Başkanı Jeff King, ülkede soykırım yaşandığını belirtti. Rapora göre iki bin yılından bu yana Nijerya'da elli bin ila yetmiş bin arasında Hristiyan katledildi. Ülke aynı zamanda milyonlarca insanı yerinden eden ve on binlerce insanı öldüren Boko Haram terör örgütüne de ev sahipliği yapıyor. Raporda genç Hristiyan kadınların din değiştirmeye ve evlenmeye zorlandığı ve iş arayan Hristiyanların ayrımcılığa uğradığı belirtildi. Nijeryalı Hristiyanlar ayrıca Boko Haram'dan daha fazla Hristiyan öldüren ve Hristiyan çiftçileri yerinden eden Fulani militanların zulmüne maruz kalıyor. King, üç milyondan fazla Hristiyanın evlerinden uzaklaştırıldığını ve topraklarının çalındığını bildirerek Nijerya hükümetini Hristiyanlara yönelik saldırılarda suç ortağı olarak nitelendirdi. Taliban ise Hristiyanlara en çok zulüm uygulayan örgüt seçildi. Taliban'ın Hristiyanlara işkence yapmak için gizli operasyonlar yürüttüğünü söyleyen King, bu Taliban'ın işinin bir parçası. Açıkça Hristiyanları öldürmeyecekler ancak bu tür işleri arka planda yapacaklar dedi. Bireysel olarak Hristiyanlara en çok zulmeden kişi ise Kore Yüksek Lideri Kim Jong-un seçildi. Raporda üç kuşağı kapsayan Kim Hanedanı'nın Tanrı, Baba, Oğul'dan oluşan yeni bir inanç sistemi yarattığı ve Kim Jong-un'un tapılacak oğul rolünü oynadığı açıklandı. King, Kuzey Kore'de yaklaşık otuz bin Hristiyanın esir kamplarına götürüldüğünü ve bir milyondan fazla kişinin öldürüldüğünü tahmin ediyor.